Evet Halil hocam.
Hocam bu da iki katlı kovanımız. Az önce baktığımız kovanın yanındaki bir kovan. Haberimiz yokken oğul verdi. İçindeki arı mevcudu bayağı azaldı. Bir bakalım durumu ne?
Evet.
Bal var mı? Hocam bu propolis ızgarası. Propolis ızgaralarını yeni koyduk kovana. Hocam bunun da bir çerçeve sırlanmış balını almışız daha önce.
Evet.
Evet. Bunda acemi bir ana vardı hocam. Bak hocam bu da üst tarafları sırlı, alt tarafları tamamen açık bal.
Hı hı.
Şimdi bunda erkek yavrular göreceksin. Kovanı erkeğe kaçtığını düşünebilirsin. Hayır, kovan erkeğe kaçmadı. Bunlar acemi ananın yavruları. Acemi ana tam kapasite yumurtlamaya başlamadan önce bu şekilde erkek yavrular atar önce. Sonra yavrusunu düzeltir. Hatta denk gelirsen acemi anayı da göstereyim.
Hı hı.
Çünkü birkaç kere benim karşıma çıktı. İşte burada bak, acemi anası da burada hocam. İnsanların aklına kovan erkeğe kaçmış gelebilir. Bir tane acemi anası var. Gördün mü parmağımın ucunda. Henüz boyamadım çünkü yavrusunu kapatmadı.
Hocam bir daha gösterebilir misin?
Şu hocam bak. Parmağımın ucunda. Hatta etrafını boşaltayım şöyle. Şu gördüğün kovanın acemi anası.
Bir saniye. Bir daha göster hocam.
Şu hocam aşağı doğru döndü.
Evet. Tamam.
Küçük olduğuna bakma. Yumurtlamaya başladığı zaman bu da diğerleri gibi kocaman bir ana olur. Evet. Şu anda hala erkek yavru atıyor.
Yani anayı görmesek kovanın erkeğe kaçtığını düşünebiliriz. Yani yalancı ana olduğunu düşünebiliriz ama değil, anayı gördük.
Hı hı.
Oldukça da güzel balı var. Tabii bu kovandaki balın çok olmasının nedeni yavru faaliyetinin azalmış olması. Bak hocam. Bu da sağlayabilecek kovanlardan bir tanesi. Muhtemelen haftaya bunu da sağarım. İbrahim Hocam bir şey göstereceğim burada. Hani ben hep size malzeme alırken standart malzemenin aynı yerle çalışın diyorum ya. Bak bunun bir bariz örneği var burada. Burada bir tane çerçeve var. Standart dışı bir çerçeve. Ben hep aynı marangozla çalışıyorum. Hep aynı yerden kovan alıyorum, çıta alıyorum. Ama bir tanesi çıta gelmiş buraya. Nereden geldi bilmiyorum. Bak dikkat et. Benim çıtalara uymuyor. Şuraya bakarsan hepsi aynı ölçüde. Ama şurada bir tane var ki küçük. Sıkıştırdığım zaman balı eziyor.
Belki arada arı zayiatına neden oluyor.
Heh. Aynen aynen. Bakarsan görürsün zaten. O yüzden standart malzemeyle çalışmak, çerçevelerin kulaklarının aynı hizada olması, boylarının, ebatlarının aynı olması, kovanların aynı ölçülerde olması çok önemli. Orada bir tane standart dışı çerçevemiz var. Onu bir dahaki sene yok ederiz. Tamam.